Selamlar gençler. beş gün sonra tekrardan beraberiz. Unicorn Roleplay'deyiz. Bayağıdır yoktum. Birkaç işim vardı, onları halletmem gerekiyordu. Hallettim. Daha hala daha çok fazla işim var ama yine de bu hasrete bir son verelim dedik. Bu videoyu çekebilmek için iki gün uykusuz kalsam da bence değer. Hem ben video çekmeyi özledim, hem videolarda sizle konuşmayı özledim, hem de hem desi yok. Buradayız şimdi. Kardeşim ben Unicorn'a girdim değil mi? Unicorn'un bir oyuncusuyum. Şuraya girip böyle günlük bonusu yazdığım zaman karşıma benim böyle bir panel çıkıyor, tamam mı? Unicorn Pass diye bir olay var. Şimdi ben bunu almak istiyorum. Bana birinci gün beş K para veriyormuş. İkinci gün metal cevheri. Şurada gördükleriniz size verdikleri. Ee, yanlışım varsa zaten Alperen yorumlarda düzeltir. Biz de onu sabitleriz. Unicorn Premium Pass ve bu Unicorn Pass'lerde size görev parşömeni ile Unicorn tozu veriyordu galiba. Ee, bunları size veriyor lakin şöyle bir durum var. Şimdi ben bunu aldım. Bunun günü geldi. Bugün giremedim değil mi? Bugün girdim. Üçüncü günde girdim. Ben yine gelip bunu alabiliyorum. Lakin şöyle bir şey var. Şimdi ben ikinci günü alamadım. Üçüncü gün girip ikinci günün ödülünü aldım ya. Bir sıra kayıyor ve o yüzden otuzuncu günü alamıyorum. Unutmayın. Aksattığınız her gün demek eksi bir gün demek şu sondan. Onu söyleyeyim. Bir de Premium Pass var. Bu Premium Pass'i de alabiliyorsunuz. Bunlarda da aynı şekilde görev parşömeni ve unicorn tozu veriyor yanlarında diye hatırlıyorum. Aklınızda bulunsun. İki tane olay var. Bunları unutmayın. Ve mesela ben bugünü alayım diyeceğim değil mi? Tıkladım, alamam. Neden? Ne diyor? Ödül alabilmek için en az otuz dakika oyunda zaman geçirmen gerekiyor diyor. Ve şunu da unutmayın. Cuma günü akşam saat sekizde V I P kutusu dağıtılacak. Bilginiz olsun. V I P kazanmak için Cuma günü akşam saat sekizde oyunda olmaya bakın diyorum. Hadi biz artık rolümüze geçelim. I am a Sergeant Scott Holland. Yani bu da baba çavuş ki devam ediyoruz. Ay ay artık yeter be derken. Hey Kahraman.
Scott. Nerelerdesin sen ya? Hadi atla atla. Gel.
Ya.
İş çıktı bak bize, biliyor musun? Trafik şey yapıyormuş. Çevirme yapıyormuş Idle Guest'te. Bir gidelim bakalım.
Hmm, tamam. Ben de seni bekliyorum ya. Bu çocuk geldi gelmedi geldi gelecek falan. Aşağıdaymışsın.
Ya en son kış lastiği kalmış, onları ayarlayacaktım. Dedim sonra salla. Kalsın böyle.
Hmm. Tamam ya, sıkıntı yok, hallederiz. Oğlum.
Çevirmeler, çatışmalar. Nerelerdesin sen? Kayboldun birden. İzne falan mı çıktın?
Ya birazcık öyle oldu da kafa dinlemem gerekiyordu Karaman.
Anlıyorum ya. Evet, benim de bir ara çıkmam lazım artık. Yaşlanıyorum o şehirde.
Lan biz ne çıktık, ne oldu ya? Aa çevirmeye bak, çocuklar orada yapıyor. Bir dahil olalım bakalım ne yapıyor çocuklar.
Oo, Santiran da gelmiş.
Hmm.
Bay bay kardeşim, bay bay. Nerede bizim silencer'ımız? Hem.
Hoş geldiniz çavuş.
Hoş bulduk. İyi devriyeler baylar.
Sağ ol. Bu arkadaş ne yapıyor?
Bey çıkar mısınız ya, adam geçsin, ayıp, yazık, günah.
Adam geçti şu an. Kardeşim çevirmesel olaylar ya.
Bekliyorum beyefendi. Siz de o sırada bir kornaya basmazsanız.
Nasılsınız çavuşum?
İyiyim, sen nasılsınız?
İyi, biz de işte aman e, çevirmedeyiz işte. Bu şekilde.
Baylar yolu açalım, araç geçiyor.
Şu haberciye bir bakalım.
Beyefendi.
Yol aç.
Aracınızın çak.
İyi günler beyefendi.
İyi günler.
Sanırım basın muhbirisiniz ha?
Evet.
Muhbir mi?
Buradan çık, buradan çık.
Pekala, bir olay olduğu zaman ayak altında durmamanız gerekiyor. Buna dikkat edin, tamam mı?
Tamam.
Aha. Hadi bakalım. Videoda mısın diyor. Sence kanka?
Çavuşum, e, motosikletliler ne yapacağız onlar geçiyor.
Bayım iyi günler.
Merhabalar beyefendi.
Camlarınız aşağıda. Nasılsınız, iyi misiniz?
Trafik Gelişti yani.
Bir ehliyetinizi bir görelim.
Evet, çok kalabalık. Hiç sevmediğim ortamlar.
Baya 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 şeyler. Devlet de baya yardım ediyor araç olarak, silah olarak.
Hasan Çavuş'uma verirsiniz ehliyetini.
Evet, evet, evet. evet. Gözünü dört gözle aç. Bir problem olursa burada yardımcı oluruz.
Tamam. Bu arada şu e, yeşile dikkat et. Onlarla bir sorunumuz vardı. Hani bir yerden şey yapabilirler birden.
Kimleri?
Yolu açalım.
Bu yeşiller ya.
Hmm, tamam.
Çete üyeleri.
Sorun değil. Kardeşim trafik officer.
Hadi gel Scott, buna sen de katıl.
Bayım merhaba.
Alright.
İyi günler dilerim.
Merhaba memurum diyor.
Bir ehliyetinizi görebilir miyim bayım? Ehliyet kontrol yapıyoruz.
Şöyle arabanın önünde duralım da.
Oo.
Selamünaleyküm, hayırlı işler.
Ek olarak bir de çakarınızı kapatır mısınız?
Ehliyetinizi görebilir miyim?
Teşekkürler.
Bir de çakarınızı kapatırsanız.
Ehliyeti ver oğlum. Ehliyet var.
Aracın kaplaması güzel.
Şunlara katıldık ya.
Sağ ol dayı.
Hoş geldi biraz daha.
İsminizi öğrenebilir miyim?
İyi günler baylar.
Benim ismim Ahmet. Buyurun çavuş.
Kasap Selim hanginiz?
Çavuşum benim.
Bir araçlardan inebilir miyiz?
Çavuşum acelem var da çocuk evde ağlıyormuş. Hastaneye götüreceğim.
Sorun yok, biz yardımcı olacağız.
Gitsek olmaz.
Araçtan inelim lütfen. Şu anda Los Santos eyaletinin polis departmanının çavuş üyesine karşı mı geliyorsunuz?
Çavuşum lütfen uğraşacağım.
Biraz inisiyatif gösterseniz olmaz mı?
Tamam, çekeceğim Fakat öndeki, öndeki memur çok elini sallıyor.
Çavuş?
Onu bir çekebilsek oradan.
Beyefendi.
Duracağım ben. İleri alacağım arabayı.
Tamam.
İleri alacağım memurum, o çıksın.
Kontağı kapatın ve araçtan inin. Diğer vatandaşlar bekleyebilir. Evet, evet, güzel.
kaçıyor.
Çok güzel. Bizim aracımız nerede? Burada. Hadi gidelim. Biliyordum bunlardan bir bok çıkacağını. Sivildeyken bu herifi gördüm.
Belli zaten tiplerden ya.
E, kapı kontrolü laps.
Araçtan inin dedim. Çocuğumu götüreceğim dedi ama yalan olduğunu biliyordum zaten, kaçtı.
Camlar üzerinde. İçerisinde bir. Sen diyorsan silahlarını hazırla.
Şöyle bir de megafon çaktık bro. This is a Los Santos Police Department. Abi götlü kalp atar mısın? Siviliyorsun. Eyvallah ciğerim, atarım tabi. Los Santos Police Department'ı konuşuyor. Aracınızı sağa çekip motorunuzu kapatın dedim. Manyak ya bunlar. Camı da açayım böyle efil efil biraz essin. Kemerin bağlı olduğu için drive'a çıkamazsın diyor. Bak hop, gördün mü kardeşim? Bu adamın tekerini ateş etsem ne olur ya?
Hala şehir içindeyiz ya. Sorun yaratabilirler.
Tahminim doğruymuş. Victorlar arası mesafeyi korumak gerek. Sanırım bunu akademide öğrenmemişler.
Burada ne olmuş? Aman tanrım. Bu mahalleler çok karıştı biliyor musun Scott? Şu bir haftada.
Evet, farkındayım.
Yeni illegal oluşumlar ve çok sıkıntı yani.
Şehir dışına çıkıyorlar.
Evet artık olay büyümeye başladı, başladı.
Atayım mı lan? Biraz yaklaş da tekerini atayım.
Tamamdır. Açıya kalatıyorum sana.
Bilerek sıkmayacağım ilk başta. Şöyle bir... Bak piçler yavaştı ya. <laughs> Hadi oğlum. Ah be, çok yakındı. Kaza yaptı, tamam kaza.
Ay.
Ne oluyor lan? Tamam, bir kişi yaralı halde düştüm. Adamlar yaralı. Ateş açıldı, ateş açıldı. Shot fire, shot fire. Oğlum siz... Siz nane yemediniz mi? Araba patlatsak olmaz değil mi? Koşalım biraz babali. Bak her zaman öyle atılmayacaksın kardeşim. Şöyle biraz D P'ye yatacaksın. Şu arabaya cover'a koşmam lazım bu arada ya. Hoppala.
Temiz, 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 temiz.
Temiz, tamam, sirenini kapat. Sireni kapat.
Hı hı. Anlaşıldı.
Hop pıt atladık. Şöyle bir temiz olsa bile bir Amerikan polisi nasıl yapıyorsa biz de aynı şekilde. David Beckham. Eyvallah kardeşim, güzel isimmiş. Tamam, suspect down. Güzel.
Bir şahıs e, çavuş aracının yanında.
Arabanın içerisinde biri var mı?
Olumsuz. E, arabayı tekrardan bir kontrol edelim.
Tabii, torpido ve bagajlarına bak.
Bagajı vesaire her şeye
Anlaşıldı.
Sen iyi misin?
bak, bir ambulans talep edelim.
Sen iyi misin?
Ölmüş olsalar bile.
Böyle olmayabilirdi çavuş.
Adam yaşıyor.
Bu yaşıyor hala.
Kahraman.
Bu yaşıyor. Diğeri ölmüş de bu yaşıyor. Dur.
Diğerine bakacağım.
Hmm.
Aa, teslim oluyorum. Sanki bacağım kırıldı.
Mermi denk geldi mi sana?
Ya, yavaş.
Ha.
İyiyim ben, sıkıntı yok.
Hayır, araçtan düştüm.
Bu şahıs kapıdan açıp düşmüş galiba, öyle bir şey olmuş.
Hayır.
Tamam, şimdi kendisini kelepçele ve burada beklet. Şöyle ben de aracı güvenli bir yere alayım. Teğmen Süper konuşuyor. Sahil yoluna acil doktor gerekiyor.
Hı hı hı. Hı.
Üstlerinde var gerçi silahları.
Şöyle biraz. Şimdi bu adamlar nerede? Burada. Şimdi mantıken eğer bize ateş gelirse buraya cover alacağız. İki arabalık cover'ımız olacak.
Silahlarını falan al. Bu adam öldü büyük ihtimal. Bak nabzını falan. Diğeri nerede? Kaçtı.
Cidden adamı kaçırdınız mı ahbap?
Yok, e, yok, e,
Sen ciddi olamazsın.
Aracın içerisinde illegal bir materyal buldunuz mu?
e, şey iyice araştırdım. İyice anlaş, e, araştırdım. Şu an hiçbir şey yok. Hiçbir şey yok. Araba temiz.
Tamamdır. Bu arkadaşın nabzı atmıyor anladığım kadarıyla, doğru mu?
Aynen, bunu hallet buluruz. Ekip çağırdım buraya zaten, bekle. Doktorlar geldiği zaman alsınlar. Ex oldu. Ex oldu.
Tabii.
Flores, bekle bir dakika. Dostum, kurşun yemişsin, bacağına bak.
Tabii.
Tamam, şimdi teçhizat kemerinden halatı çıkar ve bacağına sıkıca sar, tamam mı? Bacağından kan aktığı görülmektedir diyor.
Ne vardı araç?
Flores bacağından kurşun yemiş ahbap. Hı hı.
Evet.
Şimdi bacağına ufak bir halat sarıyor kan dolaşımını yavaşlatmak için. Bak şöyle yapalım. Ekip aracına bindirelim, tamam mı? Bekle. Bu araba çalışır mı ki ya? Hmm, çalışmaz. Tamam Flores, arabanın içinde bekle ahbap, tamam mı? Ekip birazdan buraya gelir.
Anlaşıldı çavuşum. Ayağım biraz ağrıyor, topallıyor topallıyor.
Tamamdır. E adam kaçmış dostum. Nasıl kaçırdı bilmiyorum ama.
Ha bir de adam kaçmış yani, evet ben onu da anlamadım.
Evet, hadi departmana hızlıca sür de çörek yiyelim biraz.